Trabzonspor'la Beşiktaş bir bir berabere kaldılar. Ee, hemen sırayla başlayalım. Ben zaten uzun bir süre karşılaşmayı anlattım. Ogün hocam nasıl değerlendirmek lazım? Erken bir kırmızı kart ve bir birlik bir mücadele. Şenol Güneş'in başlangıcını değerlendirebiliriz. Ee, daha farklı bir Trabzonspor. on dakikada değerlendirmek zor tabii. Ne diyeceksiniz on dakikada, ama belki de değerlendirilebilir bir şey de görünebilir oyuncu tercihlerinden.
on dakikada on dakikada yani bizim konuşacağımız, özellikle Trabzonspor adına konuşacağımız on üç dakikalık bir periyot var. Bu periyodun içerisinde başlangıç bence e, son üç yılın en iyi başlangıçlarından bir tanesiydi açıkçası. Yani istekli, arzulu, özgüvenli oynayan bir Trabzonspor vardı. Uzun zamandan beri görmediğimiz bir Trabzonspor vardı. Ve oyuncuları kısıtlamayıp özgür bıraktığınızda aslında Trabzonspor'un nasıl bir takım olduğunu ortaya çıkartan bir başlangıçtı bu. Ve ilk yirmi dakikanın gerçekten nasıl geçtiğini o tempo içerisinde derbiye yakışır bir kere ilk kırk beş dakika seyrettiğimizi söyleyebiliriz. Her iki takımın da hem oyuncu kalitesi ortaya çıktı. Hani bir taraf bekleyip bir taraf şey yapmadı, baskı yapmadı. Her iki taraf da oynamaya çalıştı ta ki kırmızı karta kadar. Yani kırmızı karttan sonra Trabzonspor bir sıfır öne geçti ama tabii ki skoru koruma içgüdüsüyle birlikte geriye çekilmek zorunda kaldı. Zaten o dakikadan itibaren de bütün oyunun hakimiyeti Beşiktaş'ındı. Yani Trabzonspor'un yapmış olduğu şu var. Bence Şenol Hoca'nın geldikten sonra bu kısa süre içerisinde, bu on günlük süre içerisinde bir kere çok ciddi bir konuşma yaptığı ortada. Yani bir kere bu formanın ne kadar büyük olduğunu, neyi temsil ettiklerini çok iyi ve net bir şekilde anlatmıştır. Tabii ki derbinin havaları çok farklı oluyor. Tabii ki atmosferleri çok farklı oluyor. Konsantrasyonu çok fazla oluyor ama herhalde bazılarına çok fazla aşırı derecede konuştu ki motivasyonu tam ters gitti. Yani Visca için diyorum.
Ha, Visca için mi diyorsun?
Yani bu kadar sakin bir oyuncunun bu tarz bir giriş yapması beni çok büyük bir hayal kırıklığı diyor.
Mesela Mendy yapsa, Denswil yapsa, Savic yapsa
Hani onlara diyebilirsin. Belki onlar hani mücadeleyi çok sevdikleri için belki bir kontrolsüz giriş beklersin onlardan ama Visca gibi bir oyuncudan, sakin bir oyuncudan böyle bir şeyin hamleyi beklemezsiniz açıkçası. Tabii bu da tamamıyla bence e, oyunun gidişatını değişti. Ama on kişi ne yaptılar? Evet, pozisyon verdiler. Çok iyi bir Uğurcan vardı. Belki de hani sen biraz önce söyledin ama bana göre de İlker abi yukarıda söyledi onu ama yani yılan, yılın kurtarışını yaptığı bir pozisyon vardı.
olabilir. Hakikaten yılın kurtuluşu olabilir gerçekten.
Yani o yılın kurtarışı yaptığı bir pozisyon vardı. Özellikle Rafa'nın şutu da Rafa'nın şeyinde.
Rafa Silva'nın topunda, evet.
Ama ondan sonra bütün hakimiyet e, yani dediğim gibi Beşiktaş'ın üzerinde. on kişiyle Beşiktaş'a karşı bu kadar tempolu oynayan bir Beşiktaş'a karşı bu kadar mahkum oynadığınızda e, bir puan almak bence çok iyi bir başlangıç. Çok çok iyi bir başlangıç. Trabzonspor adına çok iyi bir başlangıç. Dediğim gibi yani on üç dakikalık bir periyot içerisinde sadece konuşabiliriz. Burada her oyuncunun istekli, arzulu olması, Sıkıcı oyundan çıktığını göstermek için de bence çok çok iyi bir e, başlangıcı ve bunun ne kadar özlediğini bence bütün taraftarların da e, burada mutlu olduğunu düşünüyorum. Yani alınan puandan ziyade kaybetse de Trabzonspor'un oynayacağı oyun budur derler. Bu kadar mücadele etmesini <clears throat> isterler ve bundan sonra Şenol Hoca'yı da aynı şekilde e, devam edeceğini düşünüyorum. Yani üzerine koyarak devam edecektir.
Daha olumlu bir futbol gördünüz on kişi kalmasına rağmen oyun anlamında.
Tabii tabii. O, yani şöyle mahkum bir futbol yani ama ilk yirmi dakika içerisinde Trabzonspor'un çok daha cesaretli bir futbol ortaya koyduğunu gördük.
Olumlu derken yani
Dediğim gibi yani özellikle futbolcuları özgür bıraktığınızda, kendilerine bıraktığınızda hani makine gibi sen oraya at, buraya at, oradan al geriye dön değil. Tamamıyla özgür bıraktığınızda futbolcular kendi görevlerinin yanında arkadaşlarına da yardım etmeyi sevdiler bugün. Beşiktaş'a karşı oynuyorlar. Evet, zor bir rakibe karşı oynuyor. Dediğim gibi konsantrasyon çok daha farklı olurdu orada. Ama ne olursa olsun yani e, Şenol Hoca'nın geldikten sonra eli değdiği çok net bir şekilde görüldü bu maçta en azından. Ha, bundan sonraki süreç içerisinde Trabzonspor ne yapar ne eder onu zaten zamanla göreceğiz.
göreceğiz.
Ertuğrul Doğan, hakem Ali Şansalan için çok sert ifadelerde bulundu. Beşiktaş forması giyseydi daha rahat olurdu. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Beşiktaş ile bir bir sonuçlanan maçın ardından açıklamalarda bulundu. Doğan, hakem Ali Şansalan'ın tüm takdir haklarını Beşiktaş lehine kullandığını söyledi. Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında, Trabzonspor kendi evinde Beşiktaş ile bir bir berabere kaldı. Bordo Mavili takımda Edin Visca, on üçüncü dakikada kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Maç sonrası Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. İşte o açıklamalar. doksan dakikaya yakın neredeyse on kişi oynadık. Kırmızı kart haklı karardı. VAR'ın devreye girmesi olması gerekendi. Ama VAR niyeyse bizim lehimize olabilecek pozisyonlarda devreye girmedi. Hakem tüm takdir haklarını Beşiktaş'tan yana kullandı. Anlamak çok zor. Böyle bir şey uzun zaman sonra ilk kez burada yaşandı. Kendi evimizde tüm takdir hakları rakip lehine kullanıldı, çok enteresan. Mücadeleye hakem ve hakem kararları gölge düşürdü. T F F Başkanı ile görüşeceğim, Trabzonspor olarak çok ciddi sıkıntımız var. T F F Başkanı'nın iyi niyetinden eminiz, bu konulara çare bulacaklardır. Hakemin yaptığı tek eksik şey bir şey vardı. Bence sahaya direkt Beşiktaş formasıyla çıksaydı çok daha rahat olurdu, dedi. Trabzonspor Beşiktaş maçı sonrası teknik direktör Şenol Güneş. Hakemler bilmiyor kuralı. Süper Lig'de Beşiktaş ile bir bir berabere kalan Trabzonspor'da, maç sonrası teknik direktör Şenol Güneş önemli açıklamalar yaptı.
İşte Şenol Güneş'in açıklamaları. Bugün oyunu nasıl değerlendireceğim? Oyuna başlarken bir planımız vardı, böylesine bir maçı düşünmedik. Kazanmak için sahaya çıkan takım, hiçbir parametrede öne çıkamadı. Buna rağmen bir puan iyi denilebilir. Bütün oyuncular yürekten oynadı. Rakip de güçlü, formda. Savunmada kalıp, hızlı çıksaydık pozisyon bulabilirdik ama onu yapamadık. Bu oyun bunu gerektirdi. Kaybedebilirdik. İki takım da ikişer puan kaybetti. üç maçta üç puan aldık. İlk defa gol attık, ilk defa gol yedik. Hala zor dönemden geçiyoruz. Bu oyuncular, takımı daha yukarıya getirecek. on ikinci adam dediğimiz taraftar, müthiş devreye girdi. Böyle bir maçı daha görmek istemiyoruz. Tek taraflı izlenen bir maç, güzel bir maç olmaz. Futbolun gidip gelerek olması, karşılıklı olması gerekiyor. Onları sağlayamadık. Oyunumuzu tam göremedik. Başlangıçta iyiydik, baskı yapmaya çalıştık. Beklenmeyen bir pozisyon oldu. Kırmızı kart gördük. Golün gelmesi iyi oldu. Ama hiç çıkamayacağımızı düşünmedik. Onu çalışmamız lazım. Yeni geldik. Çok gelen insanlarımız var. Onları mahcup etmeye hakkımız yok. Cihan'ın sakatlığını doktor takip ediyor. Çok olumsuz olmayabilir. Takip etmek gerekiyor. Bir hakkımız daha doldu. Hakemler de bilmiyor kuralları. Oyunu yönetmek, açıklanan kararları iyi bilmek lazım. Oyuncuyu sahaya çıkardık. Böyle durumlarda oyuncu değişikliği hakkı doğuyor. Bunu da sormuştuk, yeni oldu. Cihan inşallah düzelir, daha iyi olur, dedi. Trabzonspor Beşiktaş maçı sonrası Bordo Mavili futbolculardan çarpıcı maç ve Şenol Güneş yorumu. Okay Yokuşlu, zor bir maç oldu bizim için. Bugünü böyle hayal etmemiştik. Hayalimizde olan ilk dakikadan itibaren baskıyla fırsat yaratmaktı. İlk on dakika bunu başardık. İştahımız yerindeydi. Maalesef çok erken kırmızı karttan sonra maçın seyri değişti. Uzun süre on kişi oynadık. Biraz daha kendinizi ekonomik kullanmak istiyorsunuz. Birbirimize yakın durup savunmaya çalıştık. İlk yarıda bir gol yedik. Oynadığımız oyundan tatmin olduk desem yalan olur. Hiç kimse doksan dakika defans yapmak istemez. Bugünün önemli tarafı takım olarak savaşmamız. Umarım önümüzdeki maçlar galibiyeti alacağımız maçlar olur. Batista Mendy, maça iyi başladık. Başlangıçta karakter gösterdik. Ama kırmızı karttan sonra işler karmaşıklaştı bizim için. Kesinlikle değişiklikler oldu. Yeni hocanız oluyor, ona adapte olmanız gerekiyor. Daha iyi adapte olsaydık, belki değişiklikler olabilirdi bugün bizim açımızdan. Enis Bardhi, maça on bire on bir başladığımızda iyi bir başlangıç yaptık. Sonrasında kırmızı kart gördük. Ama takımımız sonuna kadar mücadele edeceğini gösterdi. Herkes mücadele etmeye çalıştı. Bugün belki bir puan aldık ama on bire on bir devam etseydi kesinlikle farklı olurdu.